Evet arkadaşlar, bugün sizler için kuru dolma dolduracağım. Doldurmaya başlamadan önce e, malzemelerime geçiyorum. Dana kıymam var. E, üç yüz gram yarım yağlı. üç orta boy soğan rendeledim. bir buçuk yemek kaşığı domates salçam, bir tatlı kaşığı kimyonum ve karabiberim, bir buçuk tatlı kaşığı pul biberim, bir tatlı kaşığı tuzum, iki su bardağı pirinç, bir çay bardağı, yarım çay bardağı sıvı yağ ve kuru dolmalarım var. Kuru dolmalarımı e, sıcak suda güzelce ıslattım, yumuşayana kadar kaynattım. Şimdi sizler için hemen doldurmaya geçiyorum. Şimdi malzemelerimi kıymayla buluşturmaya geçiyorum. Baharatımı, salçamı ekledim. iki su bardağı pirincimi ekliyorum. bir yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledim. üç adet rendelediğim soğanımı da kıymayla buluşturuyorum. Şimdi güzelce yoğurmaya başlıyorum. Güzelce tüm malzemelerim karışana kadar yoğurmaya devam edeceğim. Evet, güzelce iç harcımı karıştırdım ve artık biberlerimi doldurmaya başlıyorum. Şöyle çok dolmamasına dikkat ediyorum çünkü pişerken patlayabilir. Evet arkadaşlar, iç harcımı güzelce karıştırdım. Artık dolmalarımı doldurmaya başlıyorum. Çok dolmamasına dikkat ediyorum çünkü pişerken patlayabilir. İki dolmamı ağzını kapatacak şekilde birbiriyle sıkıştırıyorum. Şu şekilde size yakından göstereyim. Şu şekilde iki dolmanın ağzını kapatarak tencereme koydum. Şimdi diğerlerini de yapmaya devam ediyorum. Doldurduktan sonra sizinle tekrar paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi tüm biberlerimi doldurdum. Üzeri için sos yapmaya geçiyorum. Sonra da e, ocağa koyacağım artık pişmesi için. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı sumak, bir yemek kaşığı salça, bir bardak su, yarım su bardağı sıvı yağ. İç harcımı güzelce karıştırdım. Üzerine biraz da nar ekşisi koyuyorum. Bu kişiye göre olabilir veya olmayabilir. Ben ekşi sevdiğim için nar ekşisi kullanıyorum. İç harcımı tekrar güzelce karıştırıyorum.
Ve artık dolmanın yüzüne her yere eşit olacak şekilde dağıtıyorum. Dağılmaması için de şu şekilde bir tane tabak kapattım tencereye ve artık dolmayı ocağa verebilirim. Dolmamı artık ocağa verdim. Kısık ateşte yirmi dakika kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, kuru dolmalarımız hazır. Şimdi servise hazırladım. Şöyle sizin için yakından gösteriyorum. Gerçekten harika gözüküyorlar. Şimdiden afiyet olsun. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.